Esselamu Aleyküm. Yeni Metot elifba dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde altıncı grup harflerimizi öğreneceğiz. Bismillah diyerek dersimize başlıyoruz. Harflerimin ismini yazarak dersime başlıyorum. Ta, Za, Ayn, Ğayn. Dört tane harfim var. İlk harfimle başlıyorum. İlk harfimiz renginden de anladığınız gibi kalın bir harf. Bakın bugünkü harflerimizin üç tanesi kalın harf. Yani Ta, Za ve Gayn harfleri kalın harf. Bugün sadece Ayn harfimiz ince bir harf. Ta harfimiz boğazdan kalın, tok ve sert bir şekilde çıkar. Yani patlama gibi çıkar. Ta, ta. Tabancadan aklınıza gelsin. Hani tabancanın sesi de patlamalı çıkar ya. Onun gibi tabancadan ta, ta. Harfimizi üç farklı harekemizle okuyacak olursak, bakın üzerine bir çizgi çektim. Ta, altına bir çizgi çektim. T, evet ötre işaretimi koydum. Tu, ta, ti, tu, ta, ti, tu şeklinde okuyacağız. Harfimiz ta harfi. Devam ediyorum. İkinci harfim bu harfin noktalısıdır. Za harfidir. Bu harf de kalın diğeri gibi ama bu harfte bakın çerçevesi kırmızı, peltekliği var bir de bu harfin. Yani hem kalın olacak hem peltek olacak. Dilimiz dişimizin arasında boğazdan kalın ve tok bir şekilde za, za şeklinde okuyoruz. Bu harfimiz de zarftan aklınıza gelebilir. Zarftan za'yı yakalamaya çalışın. Bunun harekeli hallerini okuyacak olursak bakın üstüne bir çizgi çektim. Za, altına bir çizgi çektim. Z, ötre işaretimi koydum. Zu, za, z, zu, za, z, zu. Evet, bu şekilde seslendiriyorum. Bir sonraki harfime geçtim. Bir sonraki harfim Ayn harfi. Ayn harfi Türkçe'de karşılığı yok. Dilimize yabancı bir ses. Harfimiz boğazdan gelir. Yani boğaz kısmını sıkarak çıkar. Ayn, ayn şeklinde. Bakın harekeli okuyuşunu bir görelim. Bakın üstüne bir çizgi çektim. A, altına bir çizgi çektim. I, ötre işaretimi koydum. Ru, A, I, Ru, A, I, Ru şeklinde okuyorum. Bu harfimiz de aydan hatırlayın. Hani ayın hilal hali. Bakın şuraya çok benzerdir ayın hilal hali. Şuradan hatırlayabilirsiniz. Aydan ayn. A, I, Ru. Bu harf öyle kolay kolay bir çırpıda çıkmayabilir. Bunu mahreç talimlerinden bol bol dinlemelisiniz. Mahreç talimi videosunu açıklama linkine bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. A, I, Ru, A, I, Ru. Evet. Bir sonraki harfimiz Gayn harfi. Gayn harfi yumuşak G'den aklınıza gelebilir. Aynı mantıkta aşağı yukarı çıkartılıyor. Gayn, gayn şeklinde çıkartılıyor. Harekeli okuyuşunu görecek olursanız bakın. Üstüne çizgi koydum. Ga, G, Ve gu, ga, g, gu, ga, g, gu şeklinde seslendiriyorum. Evet, dört harfimizin üç farklı yazımına geçebiliriz. Ta, za, ayn, gay. Evet, ta ile za'ya baktığınız zaman bu iki harfin, dikkat ederseniz iki harfin bütün şekilleri birbiriyle aynı. Yani Kur'an'da bunun için çok zorlanmayacaksınız. Ana şeklini bildiğiniz zaman bütün şekilleri zaten otomatikman çıkıyor. Sadece şu altlarında mini bir bağlantı çizgisi olabiliyor. Bundan da başka bir şeyleri yok. İki harfimiz de e, birebir Kur'an'daki şekliyle aynı ana şekilleri. Ayn ve gayn harfine geçtiğimiz zaman ise biri noktalı biri noktasız üç farklı yazımları ikisinin de birebir aynı, sadece noktalarıyla birbirinden ayıracağız. Ayn harfinin birinci şekli oluşturulurken bakın kuyruğu kesilmiş, kafa kısmı birinci şekil, içini doldurmuşlar ikinci şekil olmuş. Son şekil ise ikinci şekle kuyruk vererek, yani şu alttaki kuyruğu vererek son şekli elde etmişiz. Gayn'da da yine mantık aynı, kuyruğunu kestiniz birinci şekil, içini doldurdunuz ikinci şekil, son şekilde ikinci şekle kuyruk verdik ve son şeklimiz oldu. Harflerimiz ve üç farklı yazımları bu şekilde. Şimdi ise alıştırmalara geçebiliriz. Evet, ilk harfimden başlıyorum. Bakın ilk harfime baktığım noktasız olanı ta za ikilisinden, tabancadan aklıma geliyordu. Ta. İkinci harfim bakıyorum içi dolu. Bir noktalısı vardı, bir de noktasızı vardı hatırlarsanız. Noktasız olan hilalden aklıma geliyordu. O hilal şeklindeki aydan ayn. Ayn. Aydan ayn aklınıza gelsin. Evet, burada bir harfimiz var. Bu harfimiz eski dostlardan mim harfimizdi. Bir sonraki harfime geçtim. Yine noktasız olanı e, aydan aklıma geliyordu hilal şeklindeki ayn. Bir sonraki harfim bakın ta va ikilisinden kalın ve peltek olandı. Kalın ve peltek unutmayalım. Hem kalın hem peltek. Va. Bir sonraki harfim bakın ayn gayn ikilisinden yumuşak G'den aklıma geliyordu. Gayn harfimiz. Bir sonraki harfim tabancadan geliyordu. Ta, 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 za ikilisinden noktasız olan ta. Bir sonraki harfim yine ayn gayn ikilisinden aydan aklıma geliyordu. Ayn. Bir sonraki harfim yine noktasız olan, bakın tekrar geldi. Yine ayn. Sonrakine geçtim. Noktalı olanı yumuşak G'den aklıma geliyordu. Gayn. Bir sonraki harfim noktasız olanı ayn. Bir sonraki harfime geçtim. Ta, za ikilisinden bakın kalın ve peltek olanıydı. Hangisiydi? Za harfimdi. Bir sonraki harfim yine ayn harfiydi. Bir sonraki harfim eski dostlardan kaf harfiydi. Bir sonraki harfim yumuşak G'den aklıma geliyordu. Gayn. Bir sonraki harfim ise Hem kalın hem peltek harfimiz Z. Z harfimiz. Bu grup harfler biraz boğaz açısından, seslendirme açısından zor harfler. Hatırlama açısından belki biraz daha kolay diğerlerine göre ama e, ses, fonotik kısmı biraz daha zor harfler. Bu harflerde bol bol mahreç videolarını izleyin ki ses zihninize e, iyice yerleşebilsin.
Ta, Ayn, Mim, Ayn, Za, Ğayn, Ta, Ayn, Ayn, Ğayn, Ayn, Za, Ayn, Kaf, Ğayn, Za,
Şimdi ise şeddeli alıştırmalarına geçebiliriz. Bakın şeddede mantık biliyorsunuz zaten. Harfin baş harfi neydi? Ta harfiyle alıyorum. Bakın bir sonraki harfin baş harfi Va. Bakın aynı harfimi A ile temsil etsin. Ee, bu harfimizi de yumuşak G ile temsil edersek. Bakın dikkat edelim, birinciden başlıyorum. E'den Ta'ya yapıştırıyorum ama kalın. Et-ta. Bu sefer İ ile ve U ile okuyacağım. Etta, etti, ettu şeklinde. Etta, etti, ettu. Bir sonrakine geçtim bakın. Z harfim. Bağlıyorum E'den. El. Bakın hem kalın hem peltek bağlıyorum. Ezza, ezzi, ezzu, ezza, ezzi, ezzu şeklinde okuyorum. Bir sonraki harfim Ayn harfini şeddeleyeceğim. E'a, e'i, e'u. Bir sonraki harfim bakın gayn harfi bağlıyorum. El, ezza, ezzi, ezzu, ezza, ezzi, ezzu şeklinde okuyorum.
الط, الطي, الطو, الظ, الظي, الظ, أع, أعي, أعو, أع, أعي, أعو, الغ, الغي, الغ, الغ, الغي, الغ, الطن, الطن, الطن الطن الطين الطن الظن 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 أعن أعين أعن أعن أعين أعن أغن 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 أغن
Bu kısmı da öğrendikten sonra okuma alıştırmalarına geçebiliriz. İlk örneğimle başlıyorum. Bakın birinci harfim ne? Yumuşak G. A'sı var. G, G, L, K, G, L, K. Devam ediyorum. Birinci harfimiz Ta harfi. Bakın A'sı var. B'ye yapıştıracağım. Bakın tab'un, tab'un şeklinde okuyorum. Bir sonraki örneğime geçtim. Bakın Ayn'ın üstünü var. A, sonra Z uzatması da var. Azimun, azimun şeklinde okuyorum. Bir sonraki örneğim birinci harfim ve Za'dan nuna yapıştırdım. Ve zan şeklinde okudum. Nunu da tuttum, bir de uzattım. Nun şeddeli olunca tutuluyordu. Uzatması da var dört elif ve uzattım. Bir sonraki örneğime geçtim. Aynın a'sı var. A, nittum, a, nittum şeklinde okuyorum. Bir sonraki örneğime geçtim. Bakın webtegu şeklinde okuyorum. Bir elifte uzatması var. Onun için biraz uzattım. Bir sonraki örneğime geçtim.
وأطعنا وأطعنا عالم الغيب عالم الغيب والعصر والعصر
Bakın dikkat ederseniz şurada bir grup var, burada bir grup var. Bakın A, Z, ben. Burayı ayrı düşünün, diğer tarafı ayrı düşünün. Uzun kelimelerde böyle parçalarsanız daha rahat okursunuz. Bakın A, Z, ben, A, Z, men şeklinde okuyorum.
عذابا عظيما.
Bir sonraki örneğime geçtim. Bakın hemen parçalıyorum. Vesme' gayra. Bakın şurayı da aldım. Müsma'in. En sonunda ve ra'ine.
واسمع غير مسمع وراعنا وعبد الطاغوت وعبد الطاغوت.
Bir sonraki örneğime geçtim. Bakın elleti tek başına duruyor. Tettali'u. Bakın burada tek başına. Alel. Alelde cezim olduğu için şurayı da tek parça alıyorum. Alel efideti.
التي تطلع على الأفئدة.
Bu dersimiz de burada bitti. Umarım verimli bir ders olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Açıklama kısmındaki online satış linklerini kullanarak yeni metot elifba siparişi verebilirsiniz. Toplu siparişleriniz için yandaki Q R kodlarını kullanarak bizlere ulaşabilirsiniz.